Herkese selamlar, ben Arda. Bugün size Logitech Pop Keys Mechanical Keyboard'ı bilgisayarınıza nasıl bağlayabileceğinizi göstereceğim. Zaten bir önceki videomda bu klavyenin size incelemesini yapmıştım. Eğer aldıysanız bağlamanın ne kadar kolay ve hızlı bir şekilde yapabileceğinizi bu videodan takip edebilirsiniz. İsterseniz direkt kameraya geçelim. Evet, şu an kameraya geçtik. Klavye önümüzde duruyor. Bolt receiver zaten kutusundan ayrı bir şekilde çıkmış olması lazım. Bolt receiver'ınızı bilgisayarınıza takın. Bolt receiver'ınızı bilgisayara taktıktan sonra klavyenin sağ kısmından kapalı olan yeri açığa alın. Tabii öncelikle bunun arkasından da burasını açıp içine pilini takmanız gerekiyor. Zaten kutusunun içinde de pil çıkıyordu. Bilgisayarınıza bolt receiver'ınızı taktıktan sonra F1 tuşuna bir kere basın. Bilgisayarınızı zaten otomatik olarak algılayacaktır. Algılamadığı sürece de Fn ve P tuşuna bir süre basılı tuttuğunuz sürece onu da algılayacaktır. Şu an klavye tamamen çalışıyor. Ayarlardan da burada USB receiver olarak gözükür. Logi Plus uygulamasını internetten driver olarak indirebilirsiniz. Hem bir driver hem bir software olarak. Bunun sayesinde klavyenin yanındaki emoji tuşlarınıza istediğiniz her şeyi atayabilirsiniz. İşte keyboard kombinasyonu atayabiliyorsunuz. Kopyalamak için CTRL-C burada verdiği örnek gibi. Alt F4 gibi ya da burada bir sürü arama motoruna giden bir tuş ya da screen share almak ya da ekran kaydı almak ya da mikrofonunu kapatmak için çok güzel bir şey bu. Ben bunu çok tavsiye ediyorum burayı kullanmanızı. Çünkü emoji olarak kullanmaktansa buraya bir klavye kısa yolu atamanız çok daha mantıklı. Bu software'i internetten indirmeniz gerekiyor. Fakat bulması çok kolay zaten. Direkt Logi Plus yazdığınız sürece ulaşabilirsiniz. Dediğim gibi kurulumu ve bağlantısı çok kolay bir klavye. Eğer işinize yarayabildiysem ne mutlu bana. Kendinize iyi bakın ve bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.